Selamünaleyküm değerli Zula oyuncuları. Öncelikle videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gençler bugün size desen garantili platin desteği açacağım. Zamanınızı almadan hemen açacağım. Öncelikle gençler bilgilerimi göstermiyordum. Arkadaşlarımı gösteriyordum sürekli. Bilgilerimi gösteriyorum artık. dört milyon Zula param var gençler. Benim amacım kardeşlerime silah atmak. Beni takip eden kardeşlerime bir haftalık, bazılarına bir aylık, bir aylık olana bana abone getirdiği için, beni çok sevdiği için. Bazılarına beş yüz materyal, bazılarına bin materyal. Bilenler biliyor beni gençler. Bu kanala kim abone olursa altı adını yazsın. Eşyasını, silahını atacağım. Bu dört milyon Z P sizin paranız. Göstereyim size silahlarımı, her şeyi. Bakın her şeyim sınırsız gençler. Zamanında aldım bunları. Bakın iniyorum aşağı doğru. Bak her şey sınırsız. Benim bir şeye ihtiyacım yok. Bir ekstram, bak sınırsız sabotaj kitim bile var. Bunu bile aldım gençler. Rahat oynamak için. Sadece bir ekstraya para harcıyorum. Bir de bombalara para harcıyorum. Onun haricinde şu dört milyon Z P benim abonelerim parası. Beni takip eden, bana zamanını ayıran, benim videomu izleyen kardeşlerim parası. Bunun ismi abone parası. Zula altını yükleyemiyorum gençler, çok pahalı. Para da yok, iş yok, güç yok. Biliyorsunuz zaten. Onun haricinde şimdi destelere gelelim, zamanınızı almadan söylüyorum. Gençler şundan beş tane açtım. iki tane şey çıktı. Destansı çıktı. Kuantum falan çıkmadı ama destansı çıktı. Şimdi bismillah diyoruz, açıyoruz. Sizin zamanınızı almadan. Hadi bismillah. Aha. Öf. Ulan tekledik ha. Şunun fotoğrafını çekeyim mi? Gençler bak yine tekledik. Hadi bismillah devam ediyoruz. Bir on beş tane açın burada. En son bakacağım gençler onlara. Çöp. Kaplan bakacağım kaplan. Gençler bir sesi biraz kısayım. Heh böyle. Bir efsane. Bak bu yoktu, güzel. Örümcek desem bunu ilk defa görüyorum. Bir efso. Burada çöp. Bu da çöp. Of, iki efso. Mehmetçik Pro. E, idare eder. Bir efso. Oo bak güzel oldu bak. Benim U T S'de desen şey yoktu. Efsane desenim yoktu. Çöp. Gençler beş tane daha açıyorum. Burada sunucu değiştireceğim. iki efso. Yok. Çöp. Oğlum, yok, işe yarar bir şey çıkmadı. Yani vektör gümüş vardı sanki. Geçiyorum.
Bir tane daha açıyorum. Bu sunucudaki son açışımda. Gittim gençler. Benim uğurlu sunucum elli dört. Bakalım bu deste burada işe yarayacak mı? Nerede bu deste? Heh. Devam ediyoruz. Bir F S O. Neymiş bu? Yok. Güzel değil. Bir F S O, iki F S O. Gençler Boron iki güzel mekatronik. Glock on sekiz Neon. Neon var mıydı bende ya? Bakacağım ona gençler. En sona bakarız. Güzel. Bekleyelim kardeşimizi. Başka? Yok, çöp. Bu da güzel çıkmadı. Devam edelim. Gençler burada beş tane daha açacağım. Yok, sekiz tane daha açacağım, çıkacağım. sekiz tane daha. Hadi yavrucuğum, açarsın bugün inşallah. Şöyle bir destek kası yapalım. Bakalım. Yok, işe yarar bir şey çıkmadı. Son beş tane açıyorum benim sunucuda. G üç komando var bende. Ee, yok, işe yarar bir şey çıkmadı. Efso çıktı bakalım. Heh, paralı Efso. Şaşmadım. Bu da güzel değil. Şimdi değiştiriyoruz. Benim sunucu yani pek bir şey çıkmadı adam akıllı. Şu alttaki sunucuda girelim. seksen, seksen üçe mi? seksen üçe girdik. Devam edelim gençler. Sizi bekletmeyeyim, izleyin. Magnum Samuray. İlk defa Magnum deseni görüyorum. Bakarız ona da. Hadi yavrucuğum. Buga mı giriyorsun? Ne oluyor? İnternet mi yavaş? A W P gümüş. Gençler ben A W P'yi sevmiyorum ya. Bilmiyorum. A W P hoşuma gitmiyor. Leon biri seviyorum onun yerine.
Ha bak ben bu namusu seviyorum. Bu güzel. Ama tek atmıyor bak. Rekabette falan hiç tek atmıyor. Hiç önermiyorum. Magnum grafiti bak. Magnum desenlerini ilk defa görüyorum. Daha önce görmemiştim. Aha bir destansı. F N F L Terminator. Bak güzel. Güzel. Bir Efso. Bir, bir hiçbir şey. Seviniyordum. Bir hiçbir şey bunun ismi. Zal olduğu için. Başka çöp. Bir destansı. Hadi bakalım. Çöp. O kadar aksiyonu söyledim ama çöp çıktı. Çöp. Hadi oğlum bir desto. Oğlum veriyorsun bari düzgün bir şey ver ya. Sevinelim. Bu ne? Bakalım. Bir destansı, bir efso. Terminator işi. Eh. Eh yani. Eh diyorum. Bir efso, iki efso. Yavrum benim hançere şey çıktı da. Hançeri ben sade seviyorum. Bu sunucu hoşuma gitti bak seksen üç. Lan iki tane daha açayım da öyle çıkayım. Yok işe yarar bir şey çıkmadı. Gençler buradan çıktım. yetmişlere gideyim ya. yetmiş altıya giresim geldi. Bakalım. Benim desen olarak bir şeye ihtiyacım yok ama bir kuantum olarak var. Kuantum olarak herhangi bir silah çıksa yeterli. on yedi destek aldı. Yok idare eder bir şey çıkmadı. Böyle beş tane daha açayım. Bundan da kuantum çıkıyor gençler bakın. Desen garantili platin deste. Normal bir deste bu. Bundan destansı çıkıyor yani siz düşün. Kuantum çıkmıyor pardon, destansı çıkıyor. Ne varmış burada? Askeri kamp. Boron on iki. Boron on iki de tek atmıyor. Çok seviyorum tek atmıyor. Reko'da hiç tek atmıyor. Normal oyunda oynarsınız o silahla, Reko'da oynanmaz. Bir Efso.
Yani verdiği şeye bak. Tövbe yarabbim. Bakalım. Neyse son on taneyi de bakalım, dur bir. Böyle ileri geri yapayım ne gelirse bak. İleri geri yaptım. Girdim. Neresi geldiyse görmedim. Açıyoruz. Bir ooo bir Efso bir destansı. Kar. İyi iyi neyse. Terminator serisi çıktı. Kartal var mıydı bilmiyorum. Güzel. Bakalım. Çöp. Bir Efso. U M P, U M P çok kullanıyor sanki vermişsin. A W P Fenerbahçe. Ya idare eder ama A W P'yi sevmiyorum. Avuk gümüş vardı sanki, vardı. İşte bu da sonuncuydu. Evet gençler, bitirdik. Deste hoşuma gitti gençler. Nerede bu kar doksan sekiz? Kar kar. Ha, buradaymış. Özelleştiriye girelim. Gençler neye seviniyorum? Buna iki tane şey çıktı. Biri buydu. Mor olan var ya, Terminator. Diğeri de şu efsane bakın. Bende yokmuş. İlk destede tekledik bak. Gençler bunlar yandan şöyle güzel duruyorlar ama şöyle F P S modunda böyle çok şişik duruyorlar. Ben sevmiyorum ama siz seviyorsunuzdur belki. Şöyle bu, şuna bak. Şu şişik duruyor. Şuna bakın bir. Böyle çıkık duruyor yani, çıkık. Neyse. Tabi sevenleriniz vardır. O, neyse. En azından çıkardık bir destansı. Hem de Terminator çıkardık. Son seri. Hem de kara çıkardık. Çok iyiydi. Kardeşlerim onun haricinde bu Z P Zula parası sizin paranız ona göre. Kim abone getirirse hakkını alır. Zaten daha önce aldınız. beş abone getirene falan daha çok eşya veriyorum. Kendinize bakın, Allah'a emanet. Şu bakın, şu sniper'ı basın. CheyTac M iki yüz. Her videoda söylüyorum bunu. Bu sniper'ı basın. Pişman olmazsın. Kar doksan sekiz gibi seksen iki hareket hızı var bunda. Çok seri mermi atıyor. Birebir isabet. Delici güç. Peş peşe iki üç adam delersiniz bu silahla. Videoları var. E-spor maçları falan. E-sporcuları yendiğim maçlar. Onları izleyin, görürsünüz nasıl kullanıyor. Allah'a emanet, kendinize bakın.